Merhaba arkadaşlar, bugün benim kanalımda en büyük akvaryumdayız. Hadi geçiyoruz videoya. Arkadaşlar bakın akvaryumdayız. Dünyanın en büyük akvaryumu. Bak balığın büyüklüğüne. Bakın. Bu da Marmara balığı. Şimdi buraya geçiyoruz. Demre iskele ayağı. Bakın. Çok güzel. Bu da çay ağzı kanalı. Bakın aynı yılan balığı gibi. Şimdi öbür yere, yere geçiyoruz. Bakın şimdi buradayız. Bakın balıklara bakın ya. Of büyük ya. Bu da Mersin balığı. Bakın Mersin. Büyüklüğü bayağı çok. Aşırı büyük. Şimdi bakın bu da ne balığıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum ne balığı oldu. Ha işte burada bir tane bir şey var. Nasıl? Oha ne kadar uzun. Bakın bakın bakın. O ağzına bakın. Uf. Bakın. Wow, bayağı uzunmuş. Şimdi öbür yere geçiyor. Burası da asker balığı. İşte orada. Bakın bu da yazmıyor yukarıda. Ne balığıysa. İşte. Bakın. Güzel. Çok hızlı gidiyor. Şimdi öbür yere geçiyor. Buradayız. Bu da ne balığı? Aslan balığı. Aslan balığı. Bakın. Çok güzel. Şimdi başka yere geçiyoruz. Buradayız. Bakın balıklara. Bunun adı da e, ne ki bunun adı? Uzak Doğu türleri. Bak. O çok güzeller.
Şimdi öbür yere geçelim mi? Geçelim. Hadi geçiyoruz. Şimdi buraya geçtik. Bakın arkadaşlar. Yakışıklı değil mi? Bir de bu adam var. Bakın yakışıklı. Aşırı yak. Bakın. Bakın. Şimdi buna bakın. İkisi aşırı yakışıklı. Şimdi başka yere geçiyoruz. Şimdi kö- köpek balığı salonuna gidiyoruz. Konuşamadım. Oh, şimdi bakın. Bunlar bu ne ya? Bunlar köpek balığı değil ama yazıyor. O bakın.
Toplantı salonu sadece. Balık falan yok burada.
Tamam, başka yere geçiyoruz. Yanlış yermiş bura. Şimdi buradayız. Bakalım hangi balık? Ne yazıyor? Kemane köpek balığı. Kemane köpek balığıymış bunlar. Neyse. Hiç benzemiyor ama. Hiç benzemiyor hem de. Bunlar gerçekten köpek balığı mı? Anlamıyorum. Bir de bu ne? Bu ne ya? Güzelmiş ya ama. Hepsi çok güzel. Tamam, şimdi başka yere geçiyoruz. Şimdi buradayız. Mersin balığı. Bakın. O bu aşırı uzun arkadaşlar. Mersin balığıymış adı. Demiştim, unuttum birden. Çok güzel hepsi ya. Şimdi başka yere geçiyoruz. Burası da deniz kabukları. Hepsi çok güzel. Bakın. Oha. Bakın. Hepsi çok güzel. Şimdi başka tünele geçiyor şimdi.
Köpek balığı.
Buraya geldik şimdi. Aa, bir şey bulduk. Aa, uçağa bakın. Bunlar ne ya? Koskocaman uçak. Wow. Şimdi. Bakın köpek balığı. Çok güzel.
Ich dachte, köpek balığı bu kadar.
O küçüğü yavrusu.
O küçük yavru. Bakın. Şimdi başka yere geçiyoruz. Şimdi tünele geçtik. Bakın. Hepsi çok güzel.
Baba. Gidiyoruz. Oo, bu çok güzel. Hepsi aşırı güzel. Çok güzel akvaryum ya. Oh bakın. Çabuk geldim sizin için. Çok güzel hepsi. İyi ki de gelmişiz. Çok güzel. Burası çok güzel. Bakın köpek balığı. Bilmiyorum ben köpek balığı tahmin ediyorum. Bakın. Wow. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Aşırı buraya. Bakın. Aa, köpek balığı bunlar galiba. Aa, bakın. Oo. Çok güzel hepsi. Burada bir tane daha var. Hey, iki tane daha varmış. Bakın. Hepsi çok güzel. Şimdi öbür yere geçiyoruz bakalım. Oo, bu, bu köpek balıklarına bakın. Oha, biri yatıyor. Tembel bey. Bakın.
Abi biz gidiyoruz.
Oha, bakın şimdi oraya bakalım. Aynı köpek balığı ama orada. Bakın. Bakalım oraya. Bu da aynı köpek balıkları. Ha, burada, burada, burada bakın. Burada çok güzel. Şimdi tünele geçiyoruz yine. Tünele geçtik şimdi bak. Çok güzel burası. Bakın. Aşırı çok güzel. İşte balıklar yatıyor burada. Bakın. İkisi de yatmış. Tembel beyler. Üçü yatmış. Üç tembel bey. Bakın. Wow.
Çok güzel. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Aşırı güzel. Aa, bakın bakın. Adını unuttum ama adı ne, neydi? Adını unuttum ya. Aa, köpek balığı yine. Hepsi o kadar küçük ki. Bu ne ya? Bu ne? Ee, bilmem. Bakın. Aa, yukarıda bir şey var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakın. Bakın burası. Her taraf çok güzel. Bakın. Açtı. Bakın. Çok güzel. Aa, altınlar. Aa, ben onu almak isterdim tabii ki. Ama bu balığı görmeseydim alırdım. Bu balığı da. Çok korkunç hepsi ya. Ama çok da güzel. Oo, bakın. Ne kadar uzun. Aa, uçağa bakın. Bakın bakın aşırı yakında. Oy, bana baktı değil mi? Aşırı korktum. Şimdi başka yere geçiyoruz. Çok güzel. Şimdi bura nerede ben de bilmiyorum. Buraya geçiyor. Bakın çok güzel hepsi.
Bakın. Büyük hepsi ya. Şimdi başka yere geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, gülümsüyor ya. <laughs> Şimdi az bitti şimdi. Sona geldik. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar.